Merhaba arkadaşlar. Bu birinci videomdu. Yanlış yaptım. 14 dakikalık olacak. Ama üçüncü video sayalım. O birisini birinci video sayalım. Soru cevap da yapacağız. Soru cevap. Soru cevap. Soru cevap. Neyse. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor böyle oluyor? Yanlışlıklar var işte. Ne üçüncü video sayalım. Hadi bakalım. Adam orada English or Spanish mi? Neyse. Vurma. Vurma. Az kalsın bana orayı valla. Ben de orayı bir şeylerle. Oğlum ne çabuk bitti lan. Yani bitmek olmaz. Neyse. Hadi bakalım kapatayalım. Arabama bindim. Kapatayalım. Direksiyonda. Korkutucu miyiz? Hadi bakalım. Neler fırlatacaklar? Kesin her videomda olduğu gibi. Her yeraltı savaşı videomda olduğu gibi diyelim de. Diyemeyim. Tüt tüt. Au. Au. Av yaparım size ha. Bitiririm sizi. Bitiririm sizi. Bitiririm sizi. Bitiririm. Tamam mı lan? Oo. Tamam. İnşallah ölmeyin. Şurada birileri var. Az önce ölmüştüm o adamdan diye hatırlıyorum. Ah. Neyse. Hadi bakalım kapatayalım. Arabamı bindim. Kapatayalım. Direksiyonda. Neyse. Şarkı okumayalım. Korkucu girdik mi lan? Yok. Hayır girmedik. Neden?
Direksiyonda kapatayım. Hastı beldi kestabalayım. Please tabarda. Siz tabarda. Yer dışarıda. Darda. Darda. Neyse ben ne konuşayım? Oğlum çok aşaktayım. Kesin ben yokumdur. Nereye döneceğim? Nereye gideyim lan ben? Beynim çalışmıyor herhalde. Bazen sesim neden gelmiyor? Oh, oh. Hadi bakalım kapatayalım. Arabama bindim, kapatayalım. Direksiyonda. Neyse konuşmayayım en iyisi. Konuşmayacağım. Neyse. Konuşacağım, konuşacağım, konuşacağım. Vallahi konuşacağım. Vallahi. Oo! Oo! Yukarı kaldıralım sesi. Tamamdır. Kartıldık. Çok komikti. Neyse inşallah ölmedim. Bu arada takımımı değiştirdim. Konuşamıyorum. Neden? Takımı değiştir. Mr. Beast'i değiştir. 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 Abi ya, abone olun da biz bir 100K olalım ya. 949 abone olmayın. Neden? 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 Tamam mı? O kadar uğraşıyoruz yani. Bir abonenizi alırım. Hey. Hey. Hu. Ben burada kesin nişancıyım. Vuramayacağım kesin. Vuramadım da. Vuramadım da. Güneşe çıkayım bari. <laughs> Gelmeyin, gelin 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 vatandaş. Gel vatandaş gel. Biri öldü herhalde. Yoda da var. Yoda'yı ben tanıyorum. Çok sinir bozucu oluyor. Videonun en çok sinir bozucu oluyor. Sesim neden gelmiyor lan? Sesim. Ben konuşmuyorum. Vallahi şu arkadaki ses de sinir bozucu oluyor. Şarkı mı koysaydım bari? Çok koymayayım ya. Kötü olur. Neyse. Bakalım kaç dakika olacak. 14 dakikada bitiyor. Hadi bakalım 7 dakika olmuş. Yoruldum bir. Hadi bakalım sizi eğlendiriyorum. Bakalım bir kanunum bari. De 100 alalım. 100 100 949'unuz abone olmuyor. Neden neden Mr. Beast'te neden? Neden diyorum size? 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 Neyse. Neden diyorum size? Seslerim yavaş yavaş geliyor. Hadi bakalım kapatayım. Şimdi 8 dakika oldu. Sata bakalım. Sat bakalım. Arabanı sat. Arabanı. Öldür onu. He he he. Şarkımı kaçırsaydım ya. 14 dakikalık şarkı mı olur şu an? Hadi bakalım kapatayalım. Arabama bindim. Kapatayalım. Direksiyonda. Neyse neyse. Zaten aldım. Kaç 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 kaç.
Neden kaç diyorum ben? 9 dakika oldu bile. Son 5 dakika. Ben Edgar olmak istiyorum. Edgar kostümü. Edgar kostümü. Edgar kostümü bedava. Neden? Kapalı kafa cadısı çişe basadılı biz de sanalım. Kadetes direksiyonda sata bakalım. Kara bir kıra kır bakalım. Beni kıracak mısın? Hadi bakalım. Yoruldum ya. Konuşayım bakalım. İkinci video oldu bu. Üç oyun olacaktı bu. Neyse neyse Mister. O kadar uzaktan nasıl vurabiliyorsun? Bardal ya da çok sinir bozucusun. Çok sinir, çok sinir. Neyse. Havalı, hava kapalı. Arabama bindim, kapı dayalı. Roblox ismi Mob Azon Prosk LZ Prosk neydi? 34 RZ Pro. Ama yazacağım ha, yazacağım. Sinirim bozuldu. Ölme. Ya. Neden güçler fırlatıyor? Size de rahatsız geliyor biliyorum. Ama bana rahatsız gelmiyor. Neyse o. Mr. Beast bu so. Neyse o. Mr. Beast misin bana? Lan lan. Mr. Beast. Sen ne diyorsun lan kankana? Kankanın senin. Neyse. Bir şey demeyeceğim daha. Ah! Bir şey diyeceğim daha. Korkunça çıktım daha. Mr. Beast'e de çıktım bana. Bakın bakın Mr. Beast kaçtı kaçtı yüreği kaçtı yüreği yerinden kaçtı.
Neyse ya, yoruldum. Videoda zor, videoda zor. Ne zor videolar var ya. Sizin için uğraşıyorum ben burada. Siz abone olmuyorsunuz bir. Neden? Vurmayın ne olursunuz. Vurmayın ne olursunuz. Oh. Buraya Alperen'i koymak istiyorum ama koyamıyorum. Bilmiyorum nasıl koyacağız. Nasıl? Rıfkı. Ah be, Rıfkı zamanlarına dönelim bari. Neyse öldüm. Öldüm. Yeter ya. 13 dakika oldu. Neden? 14 dakika olunca konuşmayacağım. Video bitiyor çünkü. Biraz istirahat vereyim ya. Ya. Neyse neyse ya. Neyse neyse ya. Of be, sıkıldım. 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 Oh be. Yoruldum, yoruldum. Oyun bitiyor. Yoruldum. Video bitti. Daha konuşmayacağım. Evin sesi geliyor ama neyse, evin sesini keserim.